Nazar ve büyüye karşı muska kullanmak caiz midir?
Şimdi muska nedir? Bir kere bunu biraz açmamız lazım belki. Korunmak amacıyla insanın yazıp üzerinde taşıdığı bir takım ayetlerden ya da dua cümlelerinden oluşan nesne muska. Buna hamaylı da deniyor Anadolu'da. Şifa ayetlerini, Fatiha'yı, Felak Nas'ı, Ayetel Kürsi'yi yazmak suretiyle insanın bunu üstünde taşıması. Muska bu. Fakat ben bu meselelerle hiç iştigal etmediğim halde hasbelkader rastladığım muskalar var. Böyle getirilen, bir yerde bulunup da gösterilen filan. Muska diye insanların eline tutuşturulmuş. Belki bir sürü para vermişler, para karşılığı yapılmış nesneler var. Açıp bakıyorsunuz, içinde hiçbir anlamı olmayan bir takım karmaşık işaretler.
Daha çok İsrailiyat kültüründen devşirme bazı kavramlar kullanılıyor.
Arapça, ha, o olsa anlarım onu. Arapça yazıya benzetilerek yazılmaya çalışılmış hiçbir anlamı olmayan şeyler mesela.
Evet.
İnsanlara bunu muska diye yazmışlar, satmışlar. O da onu üzerinde taşıyor. Bu beni koruyor gibi bir düşünceyle. Bu doğru değil. Yani insanın asıl olan Kur'an'la ilişkisini ezberleyerek ve onu sürekli tekrar ederek, okuyarak canlı tutmasıdır. Asıl olan budur. Peki asıl olan buysa bu muska geleneği nereden geliyor? İşte onu okumayı bilmeyen, çocuk henüz yetişmemiş, hafızası, Kur'an'ı hafızasına alamamış ya da Kur'an'dan ezberinde bir şey olmayan insanlar için bu kullanılabilir. Şifa ayetlerini ve az önce saydığımız, sıraladığımız ayetleri ve sureleri yazmak suretiyle onu insanın üstünde taşıması, manevi olarak ondan bir takviye alması, bir korunma hissi veriyor insana. Muska budur, hakikati budur. O öbür türlüsü bir takım İsrailiyat dediğimiz şeyin içinde işte büyü var.
Büyü var, evet.
Büyü de böyle yapılıyor çünkü yazmak suretiyle.
Orada bir takım şekiller var.
Şekiller var, bir takım vefk denen şeyler var, şekiller, özel sayılar filan.
Evet, evet.
Bu bir yönüyle tılsım alanına da giriyor. Bu anlamda muska evet yazılabilir, taşınabilir. Nedir bu? Mesur dualar olur, Kur'an-ı Kerim'den ayetler olur, belli sureler olur. Bir bilene bunlar yazdırılır, kişi onu üstünde taşır. Ama asıl olan onları okumasıdır. Gerek virt edinerek bir takım ayetleri, bir takım Esma-i Hüsna'yı, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledilmiş mesur duaları virt edinerek sabah akşam okuması, insanın bunlarla irtibatını canlı tutması arzu edilen durum budur. Ama bu durumda olmayan, buna imkanı gücü el vermeyen, eğitim seviyesi, bilgi seviyesi buna yetmeyen insanlara da bunlar yazılıp üzerinde taşınması suretiyle tavsiye edilebilir.
Yusuf.